E, merhaba, e, yirmi yedi sıfır beş bin dokuz yüz seksen bir İstanbul doğumluyum. Adım Sevan Gökdağ. E, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında e, Kapalı Çarşı'da başlayan meslek hayatım e, belirli dönemlerde sonra e, bizi farklı sektörlere getirmek zorunda kaldı. Şu an e, bulunduğum yerde e, ahşap tasarım ürünler yapmaktayım. E, yaptığımız ürünler e, daha ileride göreceğimiz gibi farklı ürünler, sıra dışı ürünler yapmaya çalışıyoruz. İnsanların e, daha çok hediyelikten ziyade yani ben bu ürünü kendi evimde kullanabileceğim ürünler olmasını tercih ediyoruz. Ümraniye'ye ilk başladığımda e, eşim iç mimardır benim. Biz aslında buraya alışveriş için gelmiştik. E, bizi şartlar buraya kadar getirdi. Acaba ne yapabiliriz, neler yapabiliriz? Ümraniye bölgesinde bu bölgede ağaç işlerinin çok farklı veya e, çoğunluğu burada olduğundan dolayı burada bir atölye kurmaya karar verdik. Bir torna atölyemiz var. Burası bizim montaj atölyemizdir. E, torna atölyesinde biten ürünleri e, bitirip burada tekrar montajını yapıyoruz. Cila işlerini yapıyoruz. Buradan da tekrar e, satışa belli kanallardan veya belli olan müşterilerimize sunmaya çalışıyoruz. Meslek e, benim dediğim gibi Kapalı Çarşı'nda aslında bu iş benim e, gümüşçülükten gelmedir. Gümüşçüyüm ben aslen. E, onun dışında bunları yaparken biz bu işleri neden ağaç yapmıyoruz diye düşündük. Gümüşte kullanmış olduğumuz ürünleri ağaca uygulamaya başladık. E, bu şekilde bir gelişti. Buraya e, açılış hikayesi de derken e, dediğim gibi biz buraya alışverişe gelmiştik. E, sonra e, burada sağ olsun bir abimizden dolayı e, burada böyle bir ufak bir atölye açıp bu atölyeyi geliştire geliştire bu hale getirdik. Ümraniye'de çok memnunuz. Ee, bir sıkıntımız yok Ümraniye ile ilgili. Ama tabii burada biz e, sokak aralarında e, çalıştığımız için e, insanları belki rahatsız ediyoruz, belki gürültü yapıyoruz ama yani buradaki e, dostluklar da, akrabalıklar da, e, komşuluklar da çok farklı. İnsanlar buraya gelip aa işte şurada bir, bir şeyim kırıldı deyip bizden yardım da istiyorlar. Biz burada işte ablalarımız işte e, deyip e, sahip çıkıyoruz. Onlar bize sahip çıkıyorlar. Yani buranın çok farklı bir eski bir mahalle havası var. O yüzden e, böyle sanayiden çok e, böyle olması da benim açıkçası hoşuma gidiyor.
E, gençlerin başarılı olması için bir kere e, çok çalışmaları gerekiyor. E, yılmamaları gerekiyor. Bir yaptıkları bir her neyse, e, benim babamın bir sözü vardır. Eğer çöpçülük bile yapıyorsan bu işi layıkıyla en iyisi yapmak zorundasın. O yüzden her zaman çok çalışmak e, benim için prensiptir. E, meslekler ölmeye yüz tutmuştur şu an. E, bunun için de bence e, bazı kurumların diyeyim e, meslekle ilgili işte meslek okullarını daha ağırlık vermelerini isteriz. İşte e, atıyorum bir tornacı olacaksan bir torna için bir bölüm olması lazım. İşte oymacılık için oyma bölümü. E, işte bunlar için bence çok çalışmalar yapılmalı. Böyle bir şey yaptıkları için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir şey bu. İnşallah daha devamları gelir. Dediğim gibi bunların yanı sıra da hani meslek okulları, mesleklerle ilgili bir adım atılırsa bizim için veya geleceğimiz için çok daha sevinirim. Biz de rahat etmiş oluruz bu konuda.